Bir de sniper'la bakan amına. Kendime söyledim bu lafı ha.
Ne yapıyor lan burada?
on iki on üç yeniliyoruz. Yukarıda yukarıda.
Duydum onun sesini de. Dur.
Ben çıkıyorum arkadaşlar, hadi.
Ben versin kardeşim. Bu mallar oynayacak mı artık?
Oğlum yediye dokuz lan.
Oğlum adam ikinciydi lan, öyle deme.
Hayır.
Hayır.
Ben hiç oynamadım.
Hayır, sen şu an dördüncüsün.
Sen şu an dördüncüsün.
İlk el bir iyiydin de son ellerde bıraktın saldın. Ee, cam var, cam var. Cam cam.
Adamlar ben de sonradan yükleniyor artık.
Cam var dedi.
Benimki bir yükseliyor ara sıra bir düşüyor, anlamadım. Burası zaten meydan, burası cat işte.
Ha lan böyle alıyoruz.
Biliyorsun ya.
Çeviriyoruz çeviriyoruz.
Gel bak. Onka.
Ben ben şu an var ya, bir idman gibi bir şey var burada.
Ya yukarıda kullede.
Yukarı doğru.
He bak.
Kapı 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 iki.
Cat yakın. Cat'e
Oraya çıkmam.
kim?
Orada bir milyon kişi var.
Güzel.
B B.
Ama kurdu lan arkadaşlar.
Bak.
M dört bir kişi daha var orada.
Ya Çakır.
Bak be bak be.
Zor onu aldık helal.
Nerede?
Hani B'ydi lan?
Hı hı.
Hani B? Hani B?
elli iki olmuş.
Adamlar adam olmuş.
Ya boru arkası adam ya.
Ya bu mermi gitmiyor.
Adam boru arkası.
Hani
Van Last.
Lan
Ya Vonka kör müsün önünde ya oğlum?
Vanga Kariyes.
Hani oğlum amına koyayım bir ben.
Vanka önünde lan.
O- Aynen ya.
Bana atın şuna ya.
Vanka troll ya.
Oğlum
Troll ya.
B'desin ama.
nerede cidden görmedim lan.
B'desin mal kafalı.
Kardeşim B dediniz bombaya.
Aha, aha. A'da çünkü oğlum bomba.
Ben demedim.
Ses de mi kasmıyor benim? Hiç duymuyor.
Bak gel. Kete gel.
Ket'e geliyorum. Ket bura.
Tamam mı? Gel seninle çok güzel.
Böyle vermeyin.
Gel. Gel. Meydana, meydana pikleyeceğiz. Gel. Gel. Meydana pikleyeceğiz. Adam geldi koru.
Meydan dönüyorum ben.
Vurdum, sakin ol.
Helal.
Altımızda biri var. Normal mi?
İki tane daha var. Üç. Sol yakın var bir tane. Bir tanesi garajda.
Bıçakları
O sol tarafın garaj.
Amına koyayım nereye düştü?
Abi nereye düştüm ben?
Bir tane daha var orada.
Biz adam ayıp olmasın diye bıçak atmıyoruz. Arkalıyoruz. Silahla vuruyoruz. Adam bize bıçak atıyor.
Sen bıçak mı yedin?
Evet.
<laughs> Evet çekin çok verdim.
Böyle verirsen yeniliriz.
Ele alayım, ne veriyorsunuz?
Bir yine alacak sana tam Steam
Eli al bıçak.
Ya amına koyayım.
<laughs>
Hep böyle oluyor ya.
alsaydın sana alsaydın sana bir altı bir de Source alacaktın.
Soğur.